Arkadaşlar selamlar, herkese merhabalar. Bugün on beş tatilinizi nasıl değerlendirmelisiniz? Bu çok önemli zamanları seviye seviye nasıl geçirmelisiniz? Günde kaç saat çalışmalısınız? Motivasyonunuzu nasıl korursunuz? Bu zaman aralığında neler yapmalısınız? Bunları incine cincine kadar çok güzel bir şekilde konuşacağız. Ki ben de size burada çok fazla katkı sağlayacağımı düşünüyorum. Çünkü ben hem kırk netleri gördüm hem yüz yirmi netle yaptığım denemeler de oldu. Bütün seviye aralıklarına göre çok güzel taktikler verebileceğimi, sizlere katkı sağlayacağımı düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi videomuza geçmeden önce de sizlere güzel bir haberim var. Toplamda kırk adet denemeyi on arkadaşımıza vereceğiz. Gerçekten güzel bir çekiliş olacak arkadaşlar. on beş tatil özel güzel bir çekiliş olacak. Ee, verdiğimiz denemelerde arkadaşlar Krallar Karması'nın shorts denemelerini veriyorum. Seviyesi arkadaşlar tam ortalama. Ortanın belki bir tık yukarısında denemeler. Aynı zamanda güzel bir check-up yapmanızı sağlayacak, güzel bir tekrar etmenizi sağlayacak denemeler arkadaşlar. Çekilişe katılmak için de yapmanız gerekenler çok basit. Videoyu beğenmek, kanala abone olmak, yorumlar kısmına katıldım yazmak. Başka bir şart yok. Bundan tam bir hafta sonrasında hem Instagram adresimde hem de YouTube kanalımın topluluk kısmında çekilişi açıklayacağım arkadaşlar. Çekiliş sonuçlarını oradan bulabileceksiniz. Ve de mutlaka çekiliş sonuçlarına takipte kalalım arkadaşlar. Çünkü kazansanız bile ben size kitabın gönderimini yapamıyorum. Yine buraya Instagram adresimi koyacağım. Buradan yine çekiliş sonuçlarını açıklıyorum. Aynı zamanda burada not paylaşımları, hap bilgi paylaşımları da yapıyorum. Buradan da takipte kalabilirsiniz diyelim. Ve şimdi konularımıza doğru geçelim. İlk başta şu on beş tatilin önemini bir konuşalım arkadaşlar. on beş tatil dediğimiz zaman sizin için çok güzel bir fark yaratma zamanıdır. Herkesin yüklendiği, sizin de yüklenmeniz gereken, ekstra fark yaratabileceğiniz, aynı zamanda birçok eksiğinizi görebileceğiniz, seviyelerinize göre de birçok güzelce netlerinizi arttırabileceğiniz, A Y T konularınızı bitirebileceğiniz güzel bir aradır arkadaşlar. Şu anda düşüşte olan arkadaşlar, netleri düşüşte olanlar için güzel bir yükseliş zamanıdır. Yükselişte olanlar için de yine yükselişini devam ettirme, hatta daha da ivmeyi yükseltmek için güzel bir zamandır arkadaşlar. Bu yüzden bu tatil zamanını çok güzel değerlendireceğiz. Fark yaratacağız, fark atacağız, rakiplerimizin önüne geçeceğiz. on beş tatili güzel değerlendirmiş olarak yolumuza daha da yüksek tempolu, daha da yüksek verimli devam edeceğiz. Ki on beş tatilde kazandığınız ivmeyi de devam ettirmek çok daha rahat oluyor arkadaşlar. Buna da emin olun. on beş tatilin önemini birazcık sizlere bahsettim. on beş tatilde neden yüksek çalışmanız gerektiğini birazcık sizlere anlatmaya çalıştım. İkinci mevzumuza gelelim. on beş tatilde programınız nasıl olmalı? Seviye seviye bunları konuşacağım. Öncesinde hazır kamplar ve programlar kullanılmalı mı? Bunlara birazcık değineceğim. Bu hazır kampların ve programlamaların bazılarının dolandırıcılık seviyesinde olduğunu düşünüyorum. Adam diyor ki orada işte on beş günde kırk net arttıran program. Yok işte tüm konuları tarattıracak program. Ya kardeşim otuz net yapan adam da seni izliyor. yüz net yapan adam da seni izliyor. Bu adamlara sen nasıl aynı programı kullandırtırıyorsun? Yani böyle bir şey olabilir mi? otuz net yapan adamın Mert Hoca izlemesi lazım. Daha çok temelden alması lazım konuları. yüz net yapan adamın daha çok soru çözümü izlemesi lazım. Eyüp Bey gibi böyle bir tık daha yukarıdan anlatım yapan adamlardan dinlemesi lazım. Yani aynı hocayı sen nasıl dinlettiriyorsun? Seviyelere göre bir şey anlatman lazım. Seviyeye göre bir iş yapman lazım. Şeye zaten ben çok ayar oluyorum. Yani git matematikten elli soru çöz. Git Türkçeden yüz soru çöz. Her gün beş yüz tane soru çözmeden gelmeyeceksin. Ya böyle bir saçmalık olamaz. Soru sayısı ödevi dünyanın en saçma olayıdır arkadaşlar. Çünkü sen bu soruyu atıyorum matematikte dört işlem sorusu mu çözüyorsun? Yoksa hayvan gibi zor sorular mı çözüyorsun? Böyle orijinal pembe testlerindeki sorular falan mı çözüyorsun? Ne çözdüğünü de onu da söylemiyorlar. Şu konudan bu kadar soru çöz diye başlarından savuyorlar. Yani böyle bir durum olamaz. Kişiye göre bir program yapılmalıdır. on beş tatilde özellikle kişiye göre bir program yapılmalıdır. Kişiye göre bir sistem oturtulmalıdır. Netlere göre bir çalışma sistemi hazırlanmalıdır. Ben de bunun için size düşük net yapan arkadaşlar şu an ne yapmalı? Ortalarda olan arkadaşlar şu an ne yapmalı? Dereceye oynayan artık yüzlerin üzerine çıkmış arkadaşlar da şu anda ne yapmalı? Bunları teker teker açıklayacağım.
Ve de şuna da değineyim. on beş tatilden sonra vaktimiz yok. Aman yandık öldük bittik diye bir şey yok arkadaşlar. on beş tatilde öyle bir ivme kazanırsınız, öyle bir yükselirsiniz ki kimin nerede olacağı hiç belli olmaz. Yani kırk net yapan adam bir anda sınavda yüz net de yapabilir. Hiç de belli olmaz. Umudunuzu koruyacaksınız. on beş tatili güzel geçireceksiniz. Şimdi seviyelere göre programlardan başlayalım. Giriş seviyesi arkadaşlar, daha yeni yeni başlamış arkadaşlar neler yapmalı? kırk netlerde yapan arkadaşlar neler yapmalı? Bunlara değinelim. Arkadaşlar bakın, on beş tatilde yapmanız gereken en önemli şey paragraf rutinlerinizi aksatmayacaksınız. Paragraf sizler için şu anda çok önemli. Problemde belli bir seviyeye gelmeniz lazım. Temel seviye sorular çözmeniz lazım daha çok. Yani temel orta seviye sorular çözmeniz lazım. Ve birçok şeyi, birçok kuralı yeni yeni öğreniyorsunuz. O yüzden güzel seviyede temellerinizi atın. Orta seviyeye doğru kendinizi yükseltin. Sonra zaten zor sorular çözecek seviyeye geldiğiniz zaman kendiniz hissedersiniz. Artık çerez gelir bazı problemler. Ondan sonrasında zor seviyelere doğru da çıkarsınız. Şu an temel seviyeye göre problemler çözün. İlk on iki konuluk kısmı halletmediyseniz matematikte, özellikle T Y T'de bunları halledin. Aynı zamanda şuna değinelim arkadaşlar. Soru bankası çözmeniz lazım şu anda. Şu anda çok soru görmeniz lazım. Yani kendiniz denemelerle zorlamaya çalışmayın. Şu anda soru görmeye çalışın. Elinizden geldiğince bol soru çözmeye çalışın arkadaşlar. Aynı zamanda da eğer ki ben vaktim kalır, birçok şeyi halen daha yetiştirebilirim diyorsanız gidin arkadaşlar biraz daha fene bakın. Fende özellikle daha hiç başlamamışsanız kimyadan konuları çalışın. Yani iki hafta gibi bir zamanınız var. iki hafta gibi bir zamanda kimyanın içinden geçersiniz. Yani on beş kere bitirirsiniz. Yani burada günlük on saatleri zorlamaya çalışın arkadaşlar. Bakın on saatleri zorlamaya çalışın. Çünkü full evdesiniz. Başka işiniz gücünüz yok. Hatta on iki saatleri bile zorlayabilirsiniz. Siz kendinize burada biraz bir on beş günlük kamp yaratın. Kendi kampınızı yaratın. Gidip başkalarının kamplarını kullanmayın. Kendi kampınızı yaratın. Zaman bulabilirsiniz. Fenize de çalışın. Önceliği matematik ve Türkçe'ye vererekten T Y T'nizi güzel bir şekilde temellendirin. Eğer ki şu anda sayılar konularını güzel oturtmuşsanız da A Y T matematik çalışın mutlaka. Eğer ki ama bu konuları oturtmamışsanız A Y T matematiği bu konuları oturttuktan sonrasına bırakın. Yoksa A Y T matematiği ezbere yaparsınız. Öğrenerek yapmazsınız. Buna değinmiş olalım. Aynı zamanda fen çalışmalarınız ve sosyal çalışmalarınız, yani sos bir ve fen çalışmalarınızı A Y T kısmındakileri arkadaşlar yapabilirsiniz. Özellikle sayısalcılara sesleniyorum. Fen kısmı çok boşlanırsa ilerleyen zamanda başınıza çok iş açar. O yüzden şu anda biraz bazı şeyleri en azından öğrenmeye çalışın arkadaşlar. Bazı konulara giriş yapmaya çalışın. Giriş seviye, temel seviye arkadaşlar adına birçok şeye değinmeye çalıştım. Önemli olan iki tane noktayı tekrar sayayım. Rutinlerinizi yapacaksınız. Paragraf, problem, geometri dil bilgisini yapacaksınız. Aynı zamanda A Y T'de belli başlı konulara çalışacaksınız. Bir tane daha şey söyleyeyim arkadaşlar. Zamanınızı düzgün yönetip artık bilinçli bir şekilde çalışacaksınız. Düzeninizin farkında olarak ve kendinize dürüst olarak çalışacaksınız arkadaşlar. Şimdi gelelim altmış seksen net seviyesinde yapıp da e, orta seviyede olan arkadaşlar, çalışma temposunu yükseltmek isteyen arkadaşlar gelelim. Sizler neler yapmalısınız? Biraz da onları konuşalım. Burada denemeler ve soru bankalarını eşit götürmeye çalışın. Özellikle giriş seviye, orta seviye denemeler çözün. Eksiklerinizi görmeye çalışın. Eksiklerinize göre bir program oluşturun arkadaşlar. Açın önünüze bir kağıt, normal bir kağıt. Yazın T Y T'deki eksiklerinizi. Problemlerde burada eksiğim var, bunlara çalışacağım. Bunlardan video izleyeceğim. Paragrafta burada eksiğim var. Bu, bu nokta atışı kısımları bitireceğim. Eski çözdüğüm konulara bir geri dönüş yapacağım şeklinde yazın ve bunları günlere dağıtarak uygulayın arkadaşlar. Aynı zamanda T Y T'de belli başlı bir geometri, ne bileyim dil bilgisi, aynı zamanda problem paragraf temeliniz varsa da mutlaka fende çalışın. Aynı zamanda geometrinizi geliştirin. Geometriye zaman ayırın. Geometriyle uğraşın, cebelleşin birazcık. Çünkü size fark yaratacak yerlerden birisi geometridir. Dil bilgisinden kaçırdığınız, eksik yaptığınız konulara şöyle güzel bir tekrar yapın. Rüştü Hoca'dan, Eyüp Hoca'dan videolarını izleyin. Aynı zamanda bol bol soru çözün arkadaşlar. Burada yine çok soru çözmeniz gerekiyor. Çalışma saatlerinizi on bir on iki saatlere yaklaştırmanız gerekiyor. Tabi burada okula giden veya ekstra bir kursa giden arkadaşlar hariç bırakıyorum. on beş saatte çünkü böyle uygulamalar yapan kurumlar falan da var. Yapabildiğiniz maksimum şey yapmaya çalışın ve özgüven kazanın arkadaşlar. Bu dönemde biraz özgüven de kazanmanız çok önemli. Özellikle bu net aralığında. Çünkü rakipleriniz bayağı bir var. Bu net aralığında bayağı sıkışmalar da oluyor. Burada fark yaratmanız için de yüksek tempolu çalışmanız lazım. Eksiklerinize göre çalışmanız lazım. Aynı zamanda biraz A Y T'yi de konuşalım. A Y T de tabii önemli. A Y T'de de arkadaşlar özellikle matematiğinizi temellendirmeniz lazım. Matematikte özellikle logaritmalar, diziler, bu tarz trigonometri gibi temel konular, limit türev integrallere giriyorsanız bunlar, bunlardan biraz fasküllerden sorularınızı ilerletmeniz lazım. İyice soruları görmeniz ve çözüm izlemeniz lazım birazcık da YouTube'dan. Öyle olduğunu düşünüyorum. Kanal tavsiye videomdan yine bakabilirsiniz. Birçok kanal söyledim bilmeyen arkadaşlar için, soru çözüm arayan arkadaşlar için. Buralardan faydalanabilirsiniz. Mutlaka arkadaşlar A Y T fen çalışın. Sayısalcılar bakın. Çok fazla biriktirmeyin buraları. Başınıza iş alırsınız, kafanızı artırırsınız. T Y T netlerimi arttıracağım diyerekten A Y T'yi boşlamayın. Özellikle şu anda eşit ağırlıkçı arkadaşlar da matematiğe birazcık da önem versinler bence. Çünkü sözel kısımlar daha halledilebilir duruyor. Matematik daha zor ve biriktiği zaman kafanızı artacak gibi duruyor arkadaşlar ve eşit ağırlıkta ana fark yaratan bir yer matematik olduğu için de sözel konular birazcık daha halledilebilir olduğu için de matematiğe önem verin. Bu şekilde bu net aralıklarını konuşmuş olalım. Yine burada sorunuz varsa yorumlar kısmında konuşuruz arkadaşlar. Sonrasında gelelim seksen yüz aralığında yapan arkadaşlara. Burada önem verdiğim noktalardan bir tanesi kamp kitabı çözmeniz arkadaşlar. Kamp kitabı çözebilirsiniz. Özellikle orta seviye bir kamp kitabı çözüp eksiklerinizi güzelce tarayıp burada gördüğünüz işte eksik olan sosyal konularınızı, bazı fen konularınızı tamamlayıp güzel bir şekilde temellendirip nokta atışı çalışmanız lazım. Aynı zamanda denemelere ağırlık verin. Yani soru bankasına bir tık daha denemelere ağırlık verin. Soru bankası çözmeyin demiyorum. Denemelerde gördüğünüz eksikleri soru bankasından kapatın ve bol deneme çözün. Denemeyi çözdükten sonra kendinize dürüst olmuyorsanız, çok yanlış yaptığınız bir yeri kapatmaya çalışmıyorsanız bu aralıktan çıkamazsınız. Ki kendinizi zaten şu zamana kadar güzel bir şekilde getirmişsiniz. Belli başlı şeyleri öğrenmişsiniz. Bundan sonra gaza basma zamanı. Yine ivmelenerek götürmeniz lazım. Çok fazla rakibiniz var. Bakın bu aralıkta hem çok rakip var hem de altmış seksen net aralığında evet çok rakip var ama bu rakiplerin bazıları maalesef ki süreç boyunca elenecekler. Ama bakın burada seksen yüz aralığında yapan arkadaşlar zaten sağlam götürmüşler. Sağlamla götürmeye devam edecekler. Burada sizin bırakmamanız lazım. İvmeyi arttırarak götürmeniz lazım. Rakipleriniz de çok çalışacak. Siz onlardan biraz daha fark yaratmak için yarım saat, bir saat belki ekstra çalışmanız lazım arkadaşlar. O yüzden burada çalışmayı bırakmıyoruz. Kamp kitabı çözmek önemli. Deneme çözmek önemli. Denemelerde gördüğünüz eksiklerinizi soru bankalarından kapatmak ve kendinize dürüst olmak çok önemli. Tekli soru çözüm videoları izleyin. Mutlaka matematikten kendinizi geliştirmek için bunları yapın. Özellikle geometrinizi birazcık daha zorlayın. Buraya vakit ayırın arkadaşlar. Bakın geometri size fark attıracak yerlerden bir tanesidir. Özellikle A Y T geometrideki analitik, çember gibi kısımlarda uğraşın arkadaşlar. Buralara birazcık daha vakit ayırmanızı ben size tavsiye ediyorum. A Y T çalışmaları olarak da T Y T'den bir tık daha ağırlık verin ve bence arkadaşlar yüzde yetmiş altmış A Y T çalışın. Çünkü burada A Y T size temel fark attıracak yerdir. T Y T sorularının bir tane sorudan iki buçuk kat, iki kat daha önemli A Y T'nin bir tane sorusu. O yüzden arkadaşlar A Y T çok daha önemli bir yerdir. Bunu da söylemiş olalım. A Y T'de fen çalışmalarınıza ve sosyal çalışmalarınıza yapabilirsiniz. Bakın bunları da yine söylemiş olalım. Şimdi yüz net yapan arkadaşlar neler yapmalı? Bu zamanları nasıl değerlendirirsiniz? Bunları güzelce açıklayalım arkadaşlar. Şimdi yüz net yapıyorsanız eğer ki zaten Bayağı bir şey halletmişsiniz demektir. A Y T'de eğer çok eksiğiniz yoksa artık zaten sizler için güzel zamanlar başlıyor demektir. Yani asıl böyle mutlu olacağınız, çok fazla verdiğiniz emeklerin iyice karşılığını almaya başlayacağınız zamanlar başlıyor demektir. Bu on beş tatilde bol deneme çözüyorsunuz. Zor deneme çözüyorsunuz. Kamp kitabı çözebilirsiniz ve çözmenizi öneririm. Bir tık daha üst seviye kamp kitapları çözün. Daha çok zorlayıcı kamp kitapları çözün arkadaşlar. Zor denemeler çözün. Kendinizi daha zor sorulara birazcık daha alıştırın. Matematikten özellikle ve Türkçeden özellikle üç günde iki veya her gün deneme çözmeye çalışın arkadaşlar. Bu çünkü size temel geliştirecek noktalardan bir tanesidir. Bol bol genel deneme çözebilirsiniz. En azından dört beş tane genel deneme çözmeye çalışın. Yani üç günde bir kendinize genel deneme yapmaya çalışın. Evde olanlar ve full boş olanlar özellikle genel denemelere çok ağırlık versinler. T Y T Fen'de ufak tefek eksiklerini, pürüzlerini düzeltsinler. Ve arkadaşlar şu dakikadan sonra artık sizin kaçırdığınız çok az soru olduğu için yani nokta atışı pürüzleri düzeltmeniz lazım. Düşünün. Bakın denemede, genel denemede ben nerede çok yanlış yapıyorum? Coğrafyada mı? Coğrafyayı açacaksınız. üç tane konu. Çok yanlış yaptığım konular. Direkt kapatacaksınız. Netlerinizi arttıracaksınız. Nokta atışı çalışacaksınız. Bakın soru kaçırmamaya oynayacaksınız şu dakikadan sonra. Yani sizin için birkaç net şu an çok önemli. Fark attıracak noktalar. Çünkü ben gidip arkadaşlar şey diyemem. Yani kırk elli net yapan adama şu anda senin o bir iki netlik kısımları düzeltmen lazım diyemem. O adamların daha çok böyle problem, paragraf gibi daha böyle temel yerlere oturtması lazım. Onlardan daha çok net kazanırlar. Ama sizin şu dakikadan sonra incik cincik konulara çalışmanız lazım. Gidip böyle ne bileyim eksik konu bırakmamanız lazım. T Y T Fen'de detaylı konuların ince noktalarını bilmeniz lazım ve T Y T Fen'de de yine bol branş denemesi çözmeniz lazım arkadaşlar. A Y T konusuna fazlasıyla yüklenin. T Y T'yi bir, bir tık daha denemelerle götürebilirsiniz. Yani çok fazla soru bankası çözmek zorunda değilsiniz. Çok fazla ağır konu tekrarları yapmak zorunda değilsiniz. A Y T'de bol konu tekrarı. Bol gerekirse yeni çalışacağınız matematik konuları, integralli türevdir, bunlardır artık neyse. Bunlara çalışın arkadaşlar. Bunlara önem verin. Aynı zamanda türevden eğer ki bitirdiyseniz limitten zor sorular çözmeye çalışın. Zor fasküller görmeye çalışın. Trigonometriden biraz faskül çözebilirsiniz. Permütasyon, kombinasyon, binom olasılıktan faskül çözebilirsiniz. Logaritma dizilerden yine faskül çözebilirsiniz arkadaşlar. İyice bu konularda ustalaşayım diyorsanız. Hızlı bir özet geçeyim bu arkadaşlar için. Denemeler, zor deneme, orta zor denemeler sizler için çok önemli. Kamp kitabı, orta zor kamp kitabı çok önemli arkadaşlar. Bakın çözebilirsiniz. Aynı zamanda A Y T konu tekrarları, A Y T konu çalışmaları sizler için çok önemli. Yeni konulara çalışma çok önemli. Konuları bitirmeyi de oynayabilirsiniz bu arada. Konuları hemen bitireyim, denemelere geçeyim de oynayabilirsiniz. Bunları da yapabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar bütün net aralıklarına göre taktiklerimizi, tavsiyelerimizi verdik. Neler yapmanız gerektiği hakkında fikirlerimi söyledim. Ve de yirmi Ocak Cuma günü saat on yedi sıfır sıfırda T Y T matematik deneme çözümüm geliyor. Süper bir deneme çözümü oldu arkadaşlar. Yani beş on saniyede çözdüğüm soruları nasıl beş on saniyede çözdüğümü anlattım. Bazı sorulara takılmamanızı nasıl sağlayacağınızı anlattım. Gayet iyi bir video olduğunu düşünüyorum. Sizlere çok fazla şey katacağını düşünüyorum. Ve gerçekten inanılmaz emek verdim arkadaşlar videoda. Yani çok fazla uğraştım. Sizlere de umarım on beş tatilde katkı sağlayacaktır diyelim. on beş tatilinizi güzel geçirmeniz ve tempolu geçirmeniz dilekleriyle sizleri uğurluyorum arkadaşlar. Allah'a emanet. Seviyorum sizleri. Bay bay.